Şuradayız daha, şuraya kadar gitmemiz gerekiyor. Gözlerin kırmızı gözüküyor <laughs> Yankı. Ne kadar zorlandım be Yankı. Yankı tam da oldu ha burası. Tam tam denk geldi yani. Ay o ses ne ya?
Prens Yankı. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün önceki videolardan da bildiğiniz scooter'ım, kaydıran ve çitimi eksi, eksi üçteki depoya götüreceğiz. Çünkü artık onlarla oynamıyorum.
Evet, oynamıyor arkadaşlar. Yankı'nın eski videolarından hepsini o kadar fazla biliyorsunuzdur ki ne oyunlar oynadık, nasıl eğlendik, değil mi Yankı?
Hatta şunu eksi, eski ofiste çok kullandım.
Evet, orada da çok kullandık, burada da çok kullandık. Yani hepsini aslında çok kullandık. Plazma karı herhalde götürmüyorsun. Ne diyorsun Yankı?
Biraz bakalım arada sırada böyle geziniyorum.
Çünkü ona hala binebiliyorsun. Bir bin bakayım, bir bin bakayım. Bakayım büyük mü duruyorsun üzerinde yoksa hala olabiliyor mu? Bir bakayım, göreyim, gidebiliyor musun? İlerleyebiliyor musun? <laughs>
Ama tamam.
Evet, burası dolu biraz şu an ama bunları çıkardığımız zaman boşalacak değil mi? Hadi bakalım alalım mı? Şimdi iş bölümü yapalım Yankı. Ee, plazma karı şöyle bir kenara kaydıralım o zaman. Ne diyorsun? Hangisini taşıyalım öncelikle, çıkaralım hepsini.
Bu daha ağır olduğu için bence bunu.
Bunu ben taşıyayım. Sen scooter al istersen.
Yok ben çıkıyorum.
Çitleri biraz zor taşırız ama onları birlikte taşıyalım tekrar, tamam mı? Bir kapının önüne çıkaralım hepsini. Haydi bakalım. Evet arkadaşlar. Evet.
Titi de, Titi de getiriyorum.
Ne? Tamam. Çiti nasıl getireceksin oradan? Çıkarmak lazım herhalde onu. Bir dakika.
Aa çok zor ama.
Bir dakika. Onu çıkarmak gerekiyor Yankıcığım.
Çok ağır.
Sen şunu şöyle bir tut istersen. Şunu şöyle bir hop buradan bir bölelim. Böyle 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 bence bak böyle iki iki bölsek mi bunları? Şöyle bölelim bence. Dur şuradan üç tanesini şöyle çıkardım. Şöyle. Şunu da şöyle şu şekilde, bu da dörtlü olsun değil mi Yankı?
Üç. Tamam.
Şunu da şöyle koyayım yine kaybolmasın. Tamam. Bunları da bu şekilde taşıyacağız. Senin başka fikrin var mı Yankı?
Bence yok ya.
Böyle mi diyorsun? Tamam, üçlüyü sen al, dörtlüyü ben alayım o zaman. Hadi.
Tamam.
Haydi bakalım. Gidiyoruz. Hop. Aa, aldım bile Yankı, sen de aldın. İyi, hafifmiş. Hadi gidelim bakalım. Şimdi eksi üçe doğru gidiyoruz arkadaşlar. Oradaki depoya. Bakalım depoda da yer var mı Yankı? Gidiyoruz diyoruz da. Hop. Bunları önce bir kapının önüne çıkaralım. Sonra asansöre taşıyalım. Sonra o gizemli eksi üçte <laughs> buluşalım diyecekmişim ama birlikte gideceğiz zaten.
Gizemli.
E gizemli Yankı yani, sessizlik.
Gizemli.
Öyle birazdan arkadaşlar da görecek zaten.
Adrenalin yaşayacağız. Yüzde yüz.
Tabii ki biraz birazcık da heyecan yaşarız yani. Değil mi?
Bir de orada dar bir yer vardı böyle bir koridor. Orada hani hatırlamıyor musun? Hani orada şey koridor vardı.
Ne vardı? Ha evet, ince uzun koridor vardı.
Aha.
Evet. Hadi bakalım şimdi e, Yankıcığım ayakkabılarını giy istersen öncelikle sen.
Evet, şimdi bunları bir çıkaralım Yankıcığım. Şunu da aldım.
Çok ağır.
Ağır mı? Şimdi şunları bir kapının önüne çıkarayım, bunların hepsini asansöre taşıyacağız.
Ha.
Yo, asansöre taşı, yani şuraya çıkaralım bir. Sonra yavaş yavaş asansöre.
Bu zor olacak.
Ne olacak? Ne?
Zor.
Zor mu olacak? Bir dakika. Şunu taşıyabiliyor musun? Her ikisini aynı anda taşıyabilir misin? Olmaz mı?
Olur.
Tamam, kapıyı kapatıyorum. Evet. Şimdi oluyor mu acaba? Olmuyorsa bırak Yankıcığım. Olmuyorsa bırak. Bir daha döneriz.
Öyle gel.
Yo, bir daha döneriz. Zaten bunun için de döneceğiz galiba. Ben de bırak bırak, ben de taşıyamıyorum. Hadi gel asansöre bırakalım hemen. Koş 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 koş. Hemen asansöre gidelim. Evet. Tam ortadan al onu. Heh. Tamam. Hadi bakalım.
Ben
Evet. Şimdi basalım mı Yankıcığım asansöre? Huh.
Anne, bak çığlık atıyor.
Efendim anneciğim. Çığlık mı atıyor?
Bebek.
<laughs> Bakayım.
Bebek çığlığı.
E niye öyle oluyor? Bir söyleyeceğim. Yap sen. Ya. Niye öyle oluyor biliyor musun? Çünkü sen ona ağır geliyorsun artık. Bu senin kaç yaşında kullanıyordun sen bunu? İki buçuk ya da üç yaşında falan kullanıyordun Yankı sen bunu. Düşün yani. <laughs> Yankı hemen taşıyoruz hemen. Hop hemen girelim. Tamam şunu koydum. Hop yıkılmasın bir dakika. Yankıcığım kapı kapanır bir dakika. Şimdi şunları şöyle geçirelim. Şöyle. Hop. Şöyle. Şunu da.
Anne hadi.
Şöyle gidiyor. Kapı kapanıyor bir dakika. Dur hoppa. Evet şimdi eksi üçe basıyoruz ve iniyoruz.
Gidiyoruz.
Of, evdeki fazlalıkları da bu şekilde değil mi? Boşaltmış oluyoruz. Yankı şunu görmedim ve dışarıda bıraktık sandım bir an. Eyvah dedim, yukarı çıkmamız gerekecek tekrar. Scooter'ı görmedim. <laughs> Haydi bakalım.
Ben koydum onu.
Evet. Falanlar filanlar. <laughs> Haydi bakalım.
Anne. Hızlı.
Çabuk çabuk çabuk, Yankı içeride kalır. Bak başkası çağırırsa gider bu asansör. Söyleyeyim.
Ne?
Yılan gibi çıkıyor bu da, tırtıl gibi, baksana Yankı. Dur.
Ay, al şunu.
Dur dur dur. Dur bir dakika dur. <laughs> Haydi bakalım.
Eyvah, adrenalin başlıyor.
Ad ne başlıyor?
Adrenalin.
Adrenalin. Niye adrenalin peki? Çünkü arkadaşlar huu diye sesi duydunuz mu?
Çünkü
Eksi üçteyiz çünkü. Uzun dar bir koridor bizi bekliyor. <laughs> Haydi bakalım. Gel gel, heyecanlıyız aynen. Ben bu ikisini taşırım Yankı. Sen onu taşıyabiliyor musun?
belki
Elin sıkışmasın, dikkat et. Tamam. Aa bak böyle daha kolaymış. Hop. Gel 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 gel. Harika.
bir de bunlarla gidiyor.
Evet. Evet. Ay dur, takılıyorum takılıyorum. Sen gelebilecek misin? Gelemezsen orada bırak, geri döneriz almaya istersen.
Tamam.
Tamam bırak onu. Tamam gel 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 gel.
Şimdi bu dar koridorda bir çığlık attırayım mı?
Hadi attır.
Huu, korku <laughs> korku filmi gibi Yankı. Dur, neredeydi bizim? Ay bir dakika takılıyorum. Odamız neredeydi bizim? Yankı. Yapmadan. Ses çok geliyor ya Yankıcığım.
Bak sesi var. Şeyden geliyor ya.
Evet. Gel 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 gel.
Anne, anne.
Ne? Ne oldu?
Ay.
Ne oldu? Burada değiliz daha. Şuradayız daha. Şuraya kadar gitmemiz gerekiyor. Of. Gel şimdi. Gel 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 gel. Evet. Yankıcığım şimdi öncelikle bir dakika. Tam kapıyı açmadan şöyle açtım. Şöyle itelim. Tamam mı? Şunları şöyle bir içeriye. Gel gel gel. Gel bana yardım et. Heh, şöyle dik bir şekilde koyalım değil mi? Of, dolu toplar falan dolu burada. Her şey dolu. Yankı şunlar şöyle kıvrılıyorsa.
Hatırlıyor musun bana babam bir kere bu toplarla şey yapmıştı.
Hı. Ne yapmıştı?
Hani balkona top havuzu yapmıştı.
Evet arkadaşlar, o videoları muhakkak izlemişsinizdir zaten. Bence. Dur şunları da şöyle yapalım.
Ama eski takipçiler.
Bir dakika şöyle yapalım şunları da.
Anne, anne daha çok ihtimalle eski takipçiler izlemiştir çünkü o eski video.
Heh. Evet, gözlerin kırmızı gözüküyor <laughs> Yankı. Karanlıkta olduğumuz için herhalde. Skuterına da koyar mısın? Hop. Evet. Onu da koyalım şöyle kenara. Evet. Şimdi şeyi de alalım mı Yankı? Kaydırağı da al istersen.
Hadi.
Heh, evet. Hadi kaydırağı da al. Koyduk arkadaşlar böyle. Kaydırağı da yerimiz var zaten. Heh. Yankı ne çabuk gittin. Ay yakalayamadım Yankı'yı, resmen göremedik. Tamam. Ben taşıyayım istersen onu diyeceğim ama taşıyabilir misin? Wow. <laughs> Birazdan. Ay bir dakika, terliğim çıktı bir dakika. Birazdan <laughs> ağlama sesleri falan duyulabilir. Ay arkadaşlar. Tamam ben alayım mı buradan sonrasını?
Yok yok.
Taşıyacak mısın gerçekten?
Evet.
Tamam hadi bakalım. Hoppa. Ne kadar zorlandım be Yankı. Bayağı güçlenmişsin ama sen. Ben taşıyamaz demiştim, taşıdın yani.
Au, au, au.
Evet. Haydi bakalım. Şuraya mı dayasak Yankıcığım? Bir dakika.
Ay.
Şu, bunu ne yapsak? Bak şuraya yapalım mı onu? Bak şu araya. Bir dakika şimdi. Şöyle. Arkadaşlar bu buraya oldu bence. Yankı tam da oldu ha burası. Tam tam denk geldi yani. Ay o ses ne ya? Yankı beni korkutuyorsun. Ya Yankı ya. Arkadaşlar ne olduğunu anlamadım bir anda ve ses de gelmiyor. Çat diye ses geldi sonra. Neyse bakalım, evimizdeki eşyalarımızı eksi üçe depoya indirdik. Yani Yankı'nın eşyalarını, Yankı'ya özel eşyaları daha doğrusu. Mutlu musun anneciğim?
Mutlu.
Yani çok özlersek gelir bakarız. E tamam o zaman, mutluysan sorun yok. Haydi bakalım arkadaşlara ne yaptığımızı anlatalım mı tekrar?
Bugün eski oyuncaklarımı, artık bana benim yaşıma uygun olmayan, bana küçük gelen eşyalarımı, oyuncaklarımı eksi üçteki depoya bıraktım.
Depoya bıraktık artık arkadaşlar. Tamam arkadaşlar, görüşürüz. Bay bay.
Ay.
Ay dur ne oluyor? Aa Yankı korkutma beni. <laughs>